Bu benim ikinci katılışım. İlk defa kardeşimle beraber geldik. Onun böbreğinde taşı vardı, bir de e, karaciğerinde rahatsızlığı vardı. Benim de safra kesemde çamur vardı. E, karaciğerimde yağlama, bir de böbreklerimde kum vardı. Bir de çocuğum olmuyor. E, şimdi kardeşim bir hafta sonra buradan gittiğimizde taşı attı. Bir de e, karaciğeri şimdi çok daha iyi. E, benim de durumum çok iyi şu an. E, geçen e, kampta beden temizliği öğrendim. Bu kampta da ruhsal temizliği öğrendim. Yani bu e, kamplara gelince yani insanlardan da çok şey öğreniyorsun. Bir de en e, değerli şeyi hocamızdan alıyoruz, bilgiyi. Onun için çok teşekkür ederim. Elmas Hanım'a yani tatlı sohbetlerine teşekkür ederim. Çünkü onun sayesinde kendimi bir aile ortamında hissediyorum. Ve de tüm ekibe teşekkür ederim.
Evet. Sağ olsun.